Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde sahte alkolden zehirlendikleri iddiasıyla hastanede tedavi gören bir kişi daha hayatını kaybetmesiyle ölenlerin sayısı altıya yükseldi. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde iki gün önce bir büfeden aldıkları sahte alkolü tükettikleri iddia edilen yirmi iki kişi hastanelere başvurdu. Şu ana kadar hastaneye başvuran yirmi iki kişiden altısı hayatını kaybederken on altısının tedavisi ise sürüyor. Öte yandan sahte içkiden hastanelik olan altı kişinin hayatını kaybetmesinin ardından yapılan operasyon kapsamında gözaltına alınan iki şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sahte içki nedeniyle zehirlendikleri değerlendirilen kişilerin ifadelerinden yola çıkan polis ekipleri sahte içki satışı yapan büfelere operasyonlar düzenleyerek işletmecilerini gözaltına aldı. Polis ekiplerince gözaltına alınan ve adli mercilere sevk edilen şüphelilerden Hüseyin M ve Süleyman C tutuklanarak cezaevine gönderildi.